Kontra teknik olarak arkadaşlar karşı yönlendirme demek. Nasıl? Ben eğer sağ bir dönüş yapacaksam sağ gidonumu ileri doğru iteklemek suretiyle motosikleti sağa yatırıyorum. Ama baktığınızda ben gidonu sağa iteklediğimde tekerim hangi yöne doğru yöneliyor? Sola yöneliyor. Sağa dönüş yapacağım. Gidonumun sağ tarafını ittiriyorum. Sola dönüş yapacağım. Sol gidonu ittiriyorum. Bakın bastırmıyorum. İttiriyorum. Kontra dönüş yapacağımız yöne doğru gidonu hafif ittirmek suretiyle önümüzdeki virajı dönüş tekniği. Bunu kırk elli kilometre hızlardan sonra bilinçli bilinçsiz tüm sürücüler yapıyor, uyguluyor arkadaşlar. Burada yapmış olduğum bu harekette arkadaşlar üst vücudum yine dik, sadece gidon üzerinde gidonu hangi tarafa gitmek istiyorsam orayı ittirmek suretiyle hafif bir kuvvetle ittirerek o şekilde bu slalom hareketini yapmış oluyorum. Burada çalışan tekniğin ismi kontra arkadaşlar.